Herkese merhabalar. Merve'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaygana tarifi yapacağız. Annem bize küçükken bunun pırasalısını yapardı. Çağ değiştikçe pırasanın yerini yeşil soğanına bıraktı galiba. Hadi tarife geçelim. dört beş dal yeşil soğanımızı ince ince doğruyoruz. Bayağı ince doğruyoruz. Ağzımıza gelmeyecek şekilde. Doğradığımız yeşil soğanımızı kabımıza alıyoruz. Aynı şekilde dereotunu da ince ince doğruyoruz. Ben biraz yeşilliği bol kullandım. Siz isterseniz biraz daha azaltabilirsiniz. Doğradığımız dereotlarını da aynı kabın içerisine alıyoruz. Yarım demet maydanozumuzu da aynı şekilde ince ince kıyıyoruz. Malzemelerimizin içine ekliyoruz. Hamurumuza geçelim. Bir su bardağı unumuzu kabımıza alalım. Bir su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyelim. Malzemelerimizi güzelce çırpalım. Çırpalım ki içinde un toparcıkları kalmasın. İlk önce hep yumurtadan başlıyorduk. Bu sefer tersten geliyoruz. üç adet yumurtamızı da ekleyip çırpmaya devam edelim. Malzemelerimizi güzelce birbirine yediriyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra bütün yeşilliklerimi karıştırdığım harcıma ekliyorum. Hepsini birlikte güzelce karıştıralım. Ben yeşilliği biraz fazla kullandım. Bunları bir tık azaltabilirsiniz. Ya da unu, sütü fazlalaştırabilirsiniz.
Kızdır Daha önceden kızdırdığımız tavamıza yağımızı sürüyoruz. Çok az yağ kullanıyoruz. Bir kepçe yardımıyla karışımımızdan tavaya döküyoruz. Döktükten sonra karışımımızı güzelce yayalım. Yuvarlak şekli alması için. Bu şekilde arkalı önlü pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi enfes gözüküyor. Kahvaltılarınıza yakışır bir tarif. Hem çok pratik hem de kahvaltıya ne yapsam diye düşünmeyeceğiniz bir tarif. Afiyet olsun. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.